Sayın Valim, buradaki yosunlardan özellikle şu saçak yosunlar sıkıntı. Doğal yosunlar değil de bunlar sonradan
Hmm.
yani
Efendim, renkli olduğu için daha net seçebiliriz.
Onun üzerine şey yapmak,
Sayın Valim, gölümüzün olduğu yer şurası. Biz şu an için bu bölgedeyiz.
Hı.
Şu bölgedeyiz, özür diliyorum. İlk elli metre içerisinde rekreatif alan. Sadece yeşil alan düzenlemesi yapıyoruz. Şurada göreceğiniz gibi yine e, yaya yolları ve pergoleler inşa edilecek.
Aynı şekilde buradan tekrar kanala bağlayacak. Gölle hiçbir irtibatımız olmuyor.
Şimdi bu su, şunu diyeceğim. Bu su Küçükgöl'den geliyor. Havuzlardan çıkan.
Gökpınar Gölümüz doğa harikası, Sivas'ımızın değeri, Gürünümüzün incisi, e, turkuaz mavisi Gökpınar'ımızda ziyaret ettik. Ve burada biliyorsunuz bir çalışma yürütmekteyiz. E, Gökpınar Gölü e, rehabilitasyon alanı projemiz var. Tabii burada özellikle kamuoyunun e, hassasiyetleri var. Buna gidermek istiyoruz. Bir defa e, yaptığımız çalışma asla ve kata gölle alakalı değil. Gölü daha da rahatlatacak, gölün yoğunluğunu biraz daha aşağıya kaydıracak bir çalışma. Çünkü hafta sonları dört beş bini bulan, hafta içte bir o kadar da yoğunluk olan bir artık e, doğa güzelliği, doğal güzellik. Burası tabii pandemi sürecinden sonra da özellikle insanlarımızın doğayla buluşma, yoğunluklardan, büyük şehirden kaçarak Anadolu'nun bu güzelliklerini yaşamak için de bir yoğunluk oluşmaya başladı. Dolayısıyla projemiz de bu minvalde çok da anlamlı olmaya başladı. İnşallah burada görülebilecek eksiklikleri mutlaka gidereceğiz. Altyapıyı güçlendireceğiz. Aşağıya doğru doğal yapısını yeşil alanlarda muhafaza ederek de yaşam alanlarını, doğal alanları daha da artıracağız. Bir de suyu, özellikle aşağıdaki gölle alakalı olmayan suyu da E, insanları dokundurmak, suya temas etmek, ayaklarını suya sokmak ve orada nefeslenmesi, rahatlaması sağlamak istiyoruz. Bir defa projemizin de Avrupa ve dünya standartlarında bir gölün ve bir akarsuyun nasıl kullanan insanla temas edebileceğini sağlamış olacağız. Bundan korkmamak lazım. Elbette çevre bilincimiz, e, hassasiyetimiz yüksek seviyede, iyi niyetli her türlü talebe, her türlü teklife ve öneriye açık olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyoruz. E, ve Çevre Şehircilik Bakanlığımızın da buranın sit alanı ilan edilmesi noktasında bilimsel çalışmalara da devam etmektedir.
Sayın Valim bir
Biraz nefeslenelim burada.
Yandık vallahi yandık.